Herkese merhaba. 29 Ekim 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihi. Saat 20.34 Ankara. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Atatürk önderliğinde yapılan konuşma ülkemizi bambaşka bir geleceğe hazırladı. Şimdi gelin hep birlikte astrolojik olarak ülkemizin haritasını, sabit yıldızlarını ve bu sabit yıldızlarla birlikte sembollerin aslında doğru okunduğunda neleri ifade ettiğini, bizlere ne anlamlar çıkardığını hep birlikte inceleyelim. Kurulduğu gün ve saati başkentinin Ankara olması sizce tesadüf müydü? Aslında Ankara yazılış itibariyle Ankara, yani Anka kuşu küllerinden doğmayı ve hikayesini hatırlarsanız o yedi vadiyi nasıl zorluklarla geçtiğini ve neleri feda etmesi gerektiğini, aslında nelerle mücadele ettiğini, Ra burada yüksek bilinci de ifade ederken yine kurulduğu tarihte Uranüs'ün 15 derece Balık burcunda yani Anka sabit yıldızında olması ülkeler astrolojisinde atalarımızı, onlardan gelen aktarımları, yetenekleri, değişimleri, gelişmeleri ve aslında ne zorluklarla ve nelerle mücadele edilerek bugünlere kavuşulduğunu da bizlere ifade ediyor. 29 sayısı astrolojide analitik derecelerdir. Yani hangi burçta olursa olsun akrepsel özelliği içinde barındırır. Bu ne demek? Akrepsel çalışır, krizlerle dönüşümü ve her şeye rağmen çabalamak gerektiğini, zorluklarla, deneyimle büyümektir 29 derece. Her 29 Ekim'de Güneş 6 derece akrebi gösterir. Yani Güneş ülkelerin lideridir. Ülkeler astrolojisinde. Yani Güneş gerçekleştirilen umutlar ve hayaller, devam etmesi gereken sebepler ve görevlerdir. 29 Ekim yine 1923'te Ay 29 derece İkizler Burcu'ndaydı. İkizler Burcu araştırmacı, bilgiye açık, yönelik, aslında zekayı ve bilgiyi kullanarak yola devam etmek gerektiğini ifade ederken Ay ülkeler astrolojisinde kadınları, halkı ve bazen de çocukları bize sembolize eder.
Peki orada çok önemli bir sabit yıldız var 29 derecede. Yani astrolojide Betelgeuse dediğimiz Fatma'nın eli sabit yıldızı var. Yani hem koruyan ve kollayan, aynı zamanda şifacı ama bazen de feda edilmesi gereken, feda edilen durumları ve ödenen bedelleri de ifade eder. İkizler Burcu bilgiyle araştırarak, çabayla, ilim irfan sahibi olarak yola devam etmek gerektiğini de gösterir. Merkür'ün 25 derece Terazi burcunda olması ve Satürn kavuşumlu olması, Merkür ülkeler astrolojisinde çocukları ifade eder. Bunun haricinde yazılı kurallar, anlaşmalar, hukuksal sözleşmeler, teknoloji, reklam, iletişim, hukuk. Satürn otoriteyi ifade eder. Bununla birlikte yazılı kanunlardır. Öğretmendir, bazen öğreticidir, bazen kısıtlayıcıdır. Evet, Merkür çocuklar, bilgi, iletişim, teknoloji, kanun, kurallar derken Satürn otorite, kural koyan öğretici, bazen yaşlı meclisi yani senato gibi bilge kişileri de ifade eder. Nesilden nesile aktarılan öğretileri aslında ataerkil bir toplum yapısına sahip olduğumuzu gösteriyor bu Satürn ve Merkür kavuşumu. Ama iletişimi sağlarken her zaman dengede bir iletişim tercih edilebileceğini Terazi burcunda olmasından dolayı yazılı kanunları ve nesillerin bu Satürn'ü yazılı kanunları aktarırken de gelecek nesilleri güvence altına alarak koruması ve kollayıcı olması gerektiğini de ifade ediyor. Venüs'ün Akrep, Mars'ın Terazi burcunda olması da aslında astroloji eğitimi alanlar bilirler. Karşılıklı olarak birbirlerini bir ağırlama pozisyonunda olmuş oluyorlar. Çünkü Akrep burcunun yöneticisi Mars ve Boğa burcunun, Terazi burcunun yöneticisi Venüs'tür. Burada tam tersi bir çalışma var. Yani Venüs Akrep'te, Mars Terazi burcunda. Bu olası koşulların aslında değişiklik gösterirken Venüs ülkenin kadınlarıdır. Bazı noktalarda halkı da ifade eder. Ve Mars savaşçı, Ares, Athena, Savaşma yeteneğini ve şeklini gösterir. Bir ülkenin tarzını ifade eder. Mars terazide dengeleri bozabilir. Bazen akrep gibi, bazen terazi gibi çalışabilir. Yani ülkenin Venüs'ü ve Mars'ı yer değiştirirken bazen terazi gibi, bazen akrep gibi çalışabilir. Evet, akrep derin, gizli, araştıran ama yararı ve zararı da kendi içerisinde barındıran bir burçtur. Terazide her zaman hukuk, ahlak, denge arayışı içerisinde kalmak isteyen bir burç özelliğindedir. Peki, Jüpiter'in 25 derece akrepte olması, Jüpiter yazılı olmayan kanunları ve kuralları ifade eder bize. Yani yazılı olmasına gerek kalmadan vicdanen, iradeyle uymamız gereken kuralları ifade eder. Bunlar nelerdir? Bir çocuğa şefkat göstermek, korumak, doğayı sevmek, hayvanları sevmek, korumak, kollamak, devamlılığını sağlamak, çevremize karşı, komşumuza, yaşadığımız ortama saygılı olmak ve duyarsız kalmamak, duyarlı olmak bu noktada Jüpiter'in kurallarıyla ilgilidir. Evet, Jüpiter'in Akrep Burcu'nda oluyor olması da yine Akrep Burcu'nun derinliğinde, gizliliğinde bu bilgiyi ve tecrübeyi aynı zamanda biriktiren ve nesillere bunu aktararak devamını sağlanmasıyla ilgili olarak bizlere aslında bir ifade bırakmış oluyor. Neptün'ün 21 derecede Aslan Burcu'nda olması, Neptün de yine atalarla ilgili ve hayaller, gerçekler, arzulanan durum ve koşulları bizlere ifade ediyor ama Neptün aslında Aslan Burcu'ndayken, yani gerçeklikten, gerçekle hayal arasında aslında unutmamak, unutturmamak, bu noktada hataya düşmemek, bir şeyleri ifade ederken aslanın özelliğinde sahnedeyken onun egosunu çalıştırmamak, yani gölge yönüne düşmemek gerektiğini de bizlere ifade ediyor. Yükseleni yengeç olan bir ülkeyiz biz. Bu noktada yani birinci evimiz bizim halkın evi Yengeç Burcu'nda. Dolayısıyla Yengeç Burcu birinci evimizde olduğu için bizim kendimizi ifade ediş tarzımız aslında toplum olarak da aileye olan bağlılığımız, aile ilişkilerini önemsediğimiz ve dışarıya karşı da kendimizi tanıtırken de bu noktada ağırlamayı seven, misafir ağırlamayı seven, bunun haricinde ailemizi koruyup kollayan bir yapıda olabileceğimizi de ifade ediyor ama Plüton 14 derece Yengeç burcunda, yani Sirius dediğimiz bir sabit yıldızda, Sirius, Asena, Kurt, köpek takım yıldızında savaşçı ve lider bir yıldız. Bu noktada Plüton da kolektif bir gezegen. Nesilleri etkiliyor, aktarım sağlıyor. Plüton gücü ifade ediyor. Yani bir ülkenin kendisini dışarıya karşı gücünü ve nasıl bunu yansıtmak istediğini de ifade ediyor. Tabii nesilleri de etkilediği için yaklaşık olarak da bir burçta ortalama 20 yıl kadar kalabiliyor. Dolayısıyla o 20 yıl içerisinde doğanlar o özelliği taşıyorlar. O Plüton'un etkisinde olmuş oluyorlar ama değiştirmek istediği noktalarda da aslında kökten değişiklik sağlar. Yani yıkar ve tekrardan yeniden başlatır. Astroloji bu noktada bir sembol bilimi, sabit yıldızlar, gezegenlerin anlamları ve bu anlamlandırmayla birlikte mitolojisi, hikayeleri ve bunları araştırdığınız zaman hepsinin bir bütünü. Türkiye haritasını, gezegenlerin anlamlarını, sabit yıldızlarını bu noktada basitçe anlatmaya çalıştım sizlere. Elbette ki aldığı açılarla, günün koşullarıyla bu yaşadığı dinamiği ve onun haricindeki olayları zamanın kalitesinde tabii ki bizlere anlatır. Ben sadece size 29 Ekim 1923'ün yani anın haritasının bizlere sabit yıldızlarla ve o sabit yıldızlarla birlikte gökyüzündeki yerleşiminin neyi ifade etmek istediğini anlatmaya çalıştım. Gazi Mustafa Kemal Paşa yani Atatürk önderliğinde ve onunla birlikte savaşan silah arkadaşları ve halkımıza çok büyük bir saygı ve minnet duyuyorum. Bu videoyu da dolayısıyla aynı zamanda astrolojiyle ve sembollerle de bizlere tesadüf olmadığını, o gökyüzü kombinasyonunun, Ankara'nın 29 sayısının ve sabit yıldızların aslında gökyüzünde bizlere neleri anlatmaya çalıştığını kısaca sizlere ifade etmeye çalıştım. Tekrardan görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.